Ya şunu şey yapıyor, bu donmuş şeyi şey. Annesine sonra
Sen biliyor musun beni? Geri dönüşümün içeri atmış içine o ne aldığımızı falan yazıyordu ya.
Aşağıdan çektim hiç boş şey çıkıyor mu?
Çek çek işte.
Aman dılo, aman dılo, acımasız pençesine. Aman dılo, aman dılo, acımasız pençesine. En sonunda düştüm yerin acımasız pençesine.
Mustafa keyif mağarası.
En sonunda düştüm yerin acımasız pençesine.
Bunları çeksene beni Birol abi.
Çekiyor değil mi şu anda? Tamam. Geliyorum bir dakika.
Tarih ya.
Bak orada, oradaki de bak.
Sen de Taksim'de gez.
Şuradakiler de buradakiler de yatıyor işte.
Vallahi değil mi? Hangisi yapıyor?
Şunlar işte o şey insanlar.
Ne yapsın? Yapma ya. Oğlum sana.
Evet. Evet.
Saçmalama ya. O kayalar.
Ya evet abi işte onları diyorum.
Yattıkları yerler mi?
Evet.
Yattıkları yerdir. Ölüleri değildir.
Ölüleri yok. Sonradan dirildiler canım. Kalktılar.
Abi burada çok değişiklik olmuş ha. Yani e, bu kayalar nasıl?
Ya ben anlatmıştım. Ya burada adam vardı eskiden anlatıyordu ya. Şimdi yok burada.
Bu kayalar
Yusuf bekle beni.
Kayalar kayalar şey olmuş.
Kapıda sorarız şimdi.
İnsanların yattıkları yerlere bak ya.
Belki kemik de olabilir ya.
He? üç yüz sene burada yatmışlar. üç yüz sene ya.
Buranın çıkışı.
Buralarda mı yapmışlar?
Evet, yaptıkları yer burası. Aman Hakan Bey.
Köpekleri buymuş. Bu köpekleriydi işte.
Mağaranın kapısını kapatan taş bu.
Köpekleri buymuş.
Esasında önceden köpekti. Daha sonra içeri gelince taş oldu.
Bu köpekleri almışlar.
Sadece şuna baksana, hiç taşla bir ilgisi yok ya. Kemik yok.
Evet. Köpekleri buymuş. Evet, evet köpekleri buymuş.
Yar ben seni çok
Mağaranın kapısını kapat.
Resmen kemik abi ya.
özledim, sensiz saatler
Kemik değil lan, mermer de.
Mermer köpek mi var?
Kemik yapısı ya.
geçmiyor.
Böyle bir taş şekli yokmuş abi.
Her yer kara zindan gibi olmuyor, sensiz olmuyor. Her yer kara zindan gibi
S üçte de var mı bu?
Hayır lan, mermer ya.
olmuyor, sensiz olmuyor.
Abi değilmiş.
Keşke yanımda olsaydın, saçlarını okşasaydım. Yaramaz bir bebek gibi ninnilerle uyutsaydım. Yaramaz bir bebek gibi ninnilerle uyutsaydım. Rabbim hep seni korusun, melekler seninle olsun. Bu yazdığım son mektubum sana son hatıram olsun. Bu yazdığım son mektubu sana son hatıram olsun.
Gel. Birinci basar.
Keşke yanımda
Nerede?
Akşam da olsa olsa geliyordu Hakan abi.
olsaydın, Saçlarını okşasaydım, yaramaz bir bebek gibi
Minare, minare falan var değil mi? Arkadaş her şeyi anlatıyor. Ha.
Ha minare burası.
Tam tarihi yer.
ninnilerle
Bu minare.
Evet. Abi bunu bir yere
uyutsaydım. Yaramaz bir bebek gibi ninnilerle uyutsaydım.
Erkan anlat bakayım ne oldu? Sen ne konuşuyorsun şimdi? Ne konuşuyorsun şimdi? Hiç.
Keşke yanımda olsaydın, saçlarını okşasaydım.
İşte biz de böyle manzarada çek.
Yaramaz bir bebek gibi ninnilerle
Veya yukarıda ne var?
Şurası çocuk salonu.
uyutsaydım.
Burada köpek ham mezarı var.
Yaramaz bir bebek gibi ninnilerle uyutsaydım.
Mezara kumandaları var. Hasan Köpler dekoratif bir gelin için yaptırılmış.
He.
En büyük özelliği ise tavandaki küpler. Küplerin özelliği ise akustik özelliği var. İçe, içeri sesi dışarı vermiyor ama dışarı sesi içeriye veriyor.
Yapma ya. Niye öyle yapıyor?
Ve e, bu ısı, ısıyı da alıyorlar bu.
He.
E, onun için.
Allah Allah.
Dışarıdaki sesi içeri gidiyormuş.
İçerideki dışarı gelmiyor ama değil mi?
İçerideki gitmiyormuş. Dışarıdakileri rahat rahat duyuyor.
Oğlum üşüyorsun, üzerine bir şey giy, yürü.
Evet.
He? Soru sor, sen üzerine bir şey giy.
Savaş ganimet kazanmak için tepeleri terk ettiler.
Yakından zam yapabilirsin ha.
O Halid bin Velid komutasındaki o Halid bin Velid çok büyük bir komutan. O büyük bir şeyler orayı
Erzurum.
Karşı şeyi de çek Recep.
terk etti. Hemen askerleriyle beraber o şeyi arkasına gidiyor dağın arkasından.
Kaleyi çek, kaleleri çek.
Müslümanları böyle şey içerisine alıyorlar. Çember içerisinde işte orada Müslümanlar çok büyük zayiat veriyorlar. Resulullah Efendimiz bile Uhud şeyine koşuyor. Bu adamlar da çok kişi diyor.
Ne zaman, ne zaman?
Hatta Resulullah Efendimiz şey Muhammed
Sen sobayı çekmiyor.
Bugün.
Onun gibi diyerekten şey yapıyorlar.
Burası Hasankeyf diyeceksin, Hasankeyf.
Hemen gidiyor Halid bin Velid.
Hasankeyf.
Buraya.
Muhammed Uhud'a karşı, şey, Medine'ye karşı Uhud.
Burası Mardin'e bağlı değil mi Mardin abi?
Şu oraya karşı oraya alırız. İşte aldık diyor. Göklere karşı diyor Uhud savaşını aldık.
Buraya basıyoruz değil mi?
Şu şu şu.
Recep şu kaleye yazılmış ya, kaleyi çek.
Gece gözü şu işte
Hmm.
Çalışmıyor bu.
şeylere karşı, bizim büyüklerimize karşı sizin büyüklerimiz.
Basıyor mu?
Sırf medeniyet ya.
Ondan sonra fazla şey yapmaya başlıyor.
Hmm. Adamlar iki bin iki bin on üç köprü yapmışlar.
Ondan sonra işte
Zamanın en büyük taş köprüsü.
Değil mi?
Müslümanlar böyle kendimizi ziyaret edildiğinde bizi uğraşıyor. Ben ziyaret edildiğinde hemen Müslümanlar sizi toplarken o da aklıyla beraber yine komutasındaki yirmi kişiyle beraber şeye geliyor. Müslümanların üzerine onlar taş götürmeye falan başlıyor.
Bir tane daha, bir tane daha çek.
Ondan sonra
Şöyle.
Şöyle şuradan çekelim.
şey yapıyor. Ondan sonra herkes diyor Resulullah Efendimiz şey yapıyor.
Şöyle çekiyor.
Beyat ettim. Müslümanlığı kabul ettim diyor. Ondan sonra Resulullah Efendimizin yanında şeyden onların baştan geçiriyor.
Nasıl yapmış eskiden yapmışlar buraya ya. Şu medeniyete bak ya.
Ha şöyle çekeyim de. Siz yürü.
Evet.
Güneş Bey çok cansız duruyorsun ya. Dik dur ya. Boynun önünde. Hah iyi yaptın da çektin ha.
Değil mi? Adam çok teşekkür ederim. Sen çektin mi? Sen çekemedin mi? Ben çektim. Sen kendin, kendin var mı senin? Ha? Kendin var mı?
Tamam ya. Aynı oraya basıyorsun, duruyorsun. Sabahleyin Hasankeyf zamanı.
Alar mı?
Falan yapma ya.
Ana sikine kadar. Bu bir şey değil.
Şey yok. Kim? Ben burada mıyım lan?
Tevfik yok. Bakın bakayım Tevfik burada.
O çocuk hayret ya. Makineyle duruyor ya.
Evet, tarihi anlattı herif ya. Rehberlik yapıyorum dedi.
Ama ezberlemiş onu.
Hep aynı şeyleri söylüyor. Hep.
O kadar işte bak ezberlemiş onu.
Buna var ya, o anlatacağın hemen bir şey sor.
Sağdan gidiyor.
Sonra kalır. Yok abi. Ha ha ha.
Soldan mı?
Soldan çık. He?
Ayrılalım
Batman bir tarafı diyor bak.
Hadi şu kamera takip et. Kamera çık.
Bak Batman'a doğru değil, Batman'a doğru değil. Bak Batman'a doğru Midyat burası. Tabela var.
İkrarında durmama
Midyat, Midyat, Midyat.
Yakışır
Sor sor.
Diğer, Diyarbakır.
Yeşil.
İkrarında durmama
Diyarbakır abi.
Yakışır mı sevene? Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen bana?
Neden Müslümansınız ya?
Yar yar senden başka kimin var?
Bak burası kesme köprüymüş böyle.
Yar yar kurban olam ben sana.
Ebenizin
Başka verdi.
Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen bana?
Araba sürmeye gelmedik
Yar yar senden başka kimin var?
Ya abi ne, tamam nereye gidiyorsun? Diyarbakır Kalesi'ne gitmeyecek.
Yar yar kurban olam ben
Diyarbakır Kalesi falan dediğinizde
Abi sen devam et.
sana.
Geceden beri bana diyor bak sakın diyor şey yapma diye direkt Diyarbakır'a gidelim, oradan da gidelim diyor.
Neredesiniz? Orası kapalı. Şeyden buradan şeye döndüm. Ee, sur gibi değil de bir taş binanın önündeyiz şimdi. Gele... Dur bakalım buradan şey, buradan te, burası ters yol abi işte.
Unutmuşum ömrümü, harcamışım yoluna.
Oraya girelim. Tamam.
Sitemlidir sözlerin, dokunur yar canıma.
Evet geldim. Ama geldim de şeye çıkamadım. Orası kapalıydı. Caddeye çıkıyor şimdi burası.
Sitemlidir sözlerin, dokunur yar canıma.
Otel ters yoluna gelemezsin buraya.
Tamam dur bakacağım şimdi.
Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen bana?
Tamam dur bakacağım şimdi. Orada mısınız? Evet.
Yar yar senden başka kimim var?
Taş.
Yar yar kurban olan ben sana. Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen bana?
Gidelim.
Yar yar senden başka kimim var?
Sen
Yar yar kurban olan ben sana.
Ya bir çıkalım caddeye de onu caddeye gelsinler ya.
şurada mı nerede?
Evet burası Mardin Kapı abi.
Burası olması lazım işte.
He?
Burası olması lazım.
Evet. Hazreti Süleyman Camisi. Ha Şabe Türbesi burada Şabe.
Tamam buradayız. Nerede, nerede bu şimdi? Dur bakalım abi. Ne geldi? Bunlar içeride de abi.
İbret al ama yani. Burada bir eser çek daha al.
Neyse dua edelim, gidelim.
Yukarı katta var işte.
Ha.
yirmi tane şey çıkıyor. Bayağı çıkıyor yani. Aşağı çıkıyor. Karşıdayız.
Lan üst kattaki yer neresi lan? Şurası işte.
Yok yok. Bir şuradan çıkacak.
Bakın üst katta.
Buradan çıkıyor mu?
Bu orijinali bozulmuş, üst tepe camı orijinali.
Bozulmuş.
Yani yanlış mı yaptım?
Sen beni böyle çekeceksin.
Bence orası eskiden kiliseymiş.
Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Sanma deli gönlüm yar sana küstü, yar sana küstü.
Efendim.
Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni,
Aleykümselam. Selamünaleyküm.
Alırım ben seni.
yar ben de seni.
Geziyoruz.
Sen Sivas'ı seyret lele, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
Sen ne yapıyorsun? Bana doğru bak.
Recep hiç kıpırdatma, şunu tutsana Recep. Bir de beni çek. Şu an kayıtta şu an. Ali Ali. Gel kardeşim gel gel. Yani şu an kayıtta bak.
Çek kardeşim çek. Hadi gelsene Ali. Gel.
Video mu oldu?
Tabii video alıyor abi ya.
Video, videoyu niye alıyor ki?
Oo, Facebook atacağız. Geç. Geç Recep sen de geç, seni de alayım.
Yıllardır hasretim o gün yüzüne, o gün yüzüne.
Ver bana. Geç. Buradan mı? Geç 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 geç. Geç kardeşim geç ha.
Ceylan bakışına, yeşil gözüne, yeşil gözüne.
Eyvallah. Tamam.
Başımı koyup da leli göksün üstüne, göksün üstüne.
Siz pek anlamazsınız da bize lazım.
Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
Ne var ki ama ne var görüyor musun?
Sen Sivas'ı seyret lele, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
Gel dışarı. Recep bak bak. Bak bak. Şuraya dokun, şuraya dokun, şuraya basıyorsun bak. Sarı çekiyor şuraya.
Nereye?
Şuna. Sana tak eline. Tak eline tak. Heh, ona basıyorsun tamam mı?
Ha.
Heh. Heh. Şu yakınlaştırı götürür. Gir geri git. Geri git. Ben çekeceksin lan, ben çekeceksin. Beni beni.
Seni mi çekeceğim?
Geç kaç.
Şöyle geç, şöyle geç.
Bu garip Ferhat'ın kurbanın olsun, kurbanın
Çekmek lan bu.
Basıyorsun, öbürüne basıyorsun. Ben ona basıyorsun ufana.
Fana basıyorum işte şuna.
Sensiz bu dünyayı söyle neylesin, söyle neylesin.
Sen sıkı bas.
Bana bak.
İstedi canını yoluna sersin,
Çekmiyor.
Ver bana, ver bana, ver.
Başka bir şu şey mi var?
Bak bak bak. Bak ben çekeyim.
Basmıyor, basmıyor, basmıyor.
Bak bakarsın. Bak ben seni çekeyim seni bak.
Basmıyor.
Bak. Bak.
Hayır, dön.
Seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı seyret lele, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de.